Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin Tahıl Koridoru Anlaşması'nın sona ermesiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Batılı ülkeleri suçladı, anlaşmayı siyasi şantaj aracı olarak kullandılar dedi.
Первый оперативный вопрос Аксенову Сергею Валерьевичу.
Batı'yı hedef aldı, şantaj yapmakla suçladı.
Одно, второе, третье. Просто
Rusya'nın Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması'ndan çekilmesinin yankıları sürüyor. Dünyadan Moskova'ya gelen tepkilerin ardından Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ilk kez konuştu.
продлевая, проявляли.
Rus lider, Batı'nın ihtiyacı olan ülkelere yardım etmek yerine anlaşmayı siyasi şantaj olarak kullandığını öne sürdü. Tahıl anlaşmasını raydan çıkarmak için her şeyi yaptılar diyen Putin, Rusya'nın en yoksul ülkelere bile gübre transferinin engellendiğini belirtti. Bir zamanlar Afrika'yı savaş, kıtlık ve yoksulluk uçurumuna iten Batı'nın sömürgecilik politikasını halen sürdürmekte olduğunu savundu. Tahıl koridoru ile ilgili en kritik açıklamaysa Rusya Savunma Bakanlığı'ndan geldi. Bakanlık, Ukrayna limanlarına giden tüm gemilerin potansiyel askeri yük taşıyıcısı olarak değerlendirileceğini duyurdu.
Türkiye'nin üyeliğinin konuşulacağı Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları toplantısı Brüksel'de başladı. Toplantı öncesi AB Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell gazetecilerin sorularını yanıtladı. Türkiye'nin AB üyeliği süreci hakkında konuştu. Önce Gümrük Birliği'nin güncellenmesine bakmamız lazım. Ardından da vize serbestisi meselesine bakmalıyız dedi. AB Dışişleri Bakanları toplantısının diğer gündem maddeleri arasında Ukrayna'daki savaş, Rusya'nın Karadeniz Tahıl Anlaşması'ndan çekilmesi, ekonomik güvenliğin dış politika boyutu, Çin, Tunus, Azerbaycan, Ermenistan ilişkileri gibi birçok başlık bulunuyor. Tahıl Koridoru Anlaşması'ndan çekilen Rusya-Ukrayna limanlarına saldırdı. Saldırılarda 60 bin ton tahılın yandığı tahmin ediliyor. Avrupa Birliği uyardı, dünyada büyük bir gıda krizi yaşanabilir dedi.
Rusya Tahıl Koridoru Anlaşması'ndan çekildikten sonra Ukrayna limanlarını bombaladı. Saldırılarda seyir füzeleriyle kamikaze insansız hava araçları kullanıldı. Odessa ve Mykolaiv kentlerindeki liman ve marinalar hedef alındı. Saldırılara ilişkin Avrupa Birliği'nden uyarı geldi. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, son gelişmelerin büyük bir gıda krizine yol açacağını belirtti.
As I said, what's happening in the Ukraine on the
Rus bombardımanında 60 bin ton tahılın yandığını söyleyen Borrell, Moskova'nın yaptıkları barbarca dedi. Uluslararası basın, AB'nin Ukrayna'ya 20 milyar euroluk askeri destek yardımında bulunacağını iddia etmişti.
Attacks that it had.
Borrell'e bu iddialar da soruldu. Plana onay verilmesini umduğunu söyledi.